Herkese merhaba. Bugün D N C Paint iki yüz endüstriyel toz ve yaş boya sökücü endüstriyel solvent ürünümüzü bu şekilde parçalarımız var. Bunların boyalarının sökülmesi gerekiyor. Hatalı boyanmış bunlar. Şimdi D N C Paint iki yüz endüstriyel boya sökücü solvent ürünümüzü bu şekilde buraya boşaltıyoruz. Dikkatli bir şekilde boşaltıyoruz şimdi. Boya sökücümüz boyayı kabartarak sökecek. Çünkü e, asidik karakterli bir ürün. Boya ile kimyasal birbirine karışmayacak. Zaten şu an dökerken bile söktüğünü çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tamam. Ağzı, ağzını kapatalım. Daha da döküyoruz. Tamam, yeterli olacak. Bir tane ganca gibi bir şeyimiz var mı? Yeter. Ağzını kapatacağız. Bir üç dört dakika gibi, e, bekleyeceğiz. Sonrasında sonucu hep birlikte çekeceğiz. Tekrar, e, merhaba herkese. Şu an yaklaşık arkadaşım eldivenleri giyiyor. Bir, e, üç dört dakika gibi bir, e, bekleme süremiz oldu. E, doğru mu Deniz Bey?
Evet.
Ne kadar? üç dört dakika kadar bekledik.
Olmadı bile o kadar da.
O, olmadı mı?
Bir iki dakika anca oldu.
Tamam, eyvallah Deniz Bey. Şu an açıyor. Açtık.
Bayağı başarılı. Hem de bayağı bayağı.
Bu üstte kalan tabii ki, e, komple sökülmüş vaziyette. Tamam. Bırakalım.
Gayet başarılı.
Biraz daha kalabilir. Biraz daha kalabilir.
Vallahi fırça.
Şu an zaten çıkartalım. Şu an sökülmüş vaziyette. Tabii ki, e, yüzeyler farklı olduğundan dolayı mesela bakın bu yüzeyle bu yüzey daha farklı bir yüzey. Ondan dolayı, e, sökmede değişiklik olabilir. Biraz daha beklendiğinde tertemiz olacaktır. Bugün sizlere D N C Paint iki yüz endüstriyel toz ve yaş boya sökücü solventimizi tanıtmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı, e, unutmayalım lütfen. Bizi desteklemek adına. E, herkese kolaylıklar, e, hayırlı işler diliyorum. İyi çalışmalar, iyi günler.